Quantitative pronouns many. Nicelik zamirlerinden many. Many sayılabilen isimlerle kullanılır. Many olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılabilir. Ancak olumlu cümlelerde genellikle a lot of kullanılır. Örnekler. Did she give you many of them? Sana onların çoğunu verdi mi? Gördüğünüz gibi bir soru cümlesi ve many kullandık. She has a lot of shoes but I don't have many. Onun pek çok ayakkabısı var ama benim çok yok. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, but'tan sonra ikinci cümle olumsuz bir cümle ve buradaki many çok ayakkabı anlamında olduğu için, ismin yerine many kullanıldığı için ayakkabı yerine nicelik zamiri. How many of them belongs to you? Onların kaçı sana ait? He ate a lot of cookies, but I didn't eat many. O pek çok kurabiye yedi ama ben çok yemedim. Bu cümlede arkadaşlar, az önce belirttiğim gibi olumlu cümlelerde genellikle a lot of kullanıldığını burada görüyoruz. He ate a lot of cookies but ikinci cümlede, but'tan sonraki ikinci cümlede olumsuz bir cümle, many kullandık. Thanks for watching.